Gelin beraber bir Dünya Savaşı'na kısa bir özetle bakalım. Sömürgecilik ve ekonomik rekabet, sömürge ırkı ve büyük güçler arasındaki ekonomik rekabeti. Silahlanma yarışı, özellikle Almanya ile İngiltere arasında denizde ve karada gerçekleşen silahlanma yarışı. İttifaklar sistemi, Avrupa devletleri merkezi güçler ve itilaf güçleri arasındaki karmaşık ittifaklar. Ağı, suikast, Avusturya Macaristan Veliaht Prensi Arşidük Franz Ferdinand'ın yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dörtte Saraybosna'da Gavrilo Princip tarafından öldürülmesi. Savaş ilanı, Avusturya Macaristan Sırbistan a savaş ilan eder, ardından Almanya, Rusya, Fransa ve İngiltere savaşa katılır. Batı cephesi, Almanya'nın Fransa'ya saldırısı, Marne Muharebesi bin dokuz yüz on dört, Verdun Muharebesi bin dokuz yüz on altı, Somme Muharebesi bin dokuz yüz on altı. Doğu cephesi, Almanya ve Avusturya Macaristan'ın Rusya'ya karşı savaşı, Tannenberg Savaşı bin dokuz yüz on dört. Çanakkale cephesi, İtilaf devletlerinin Osmanlı Devleti'ne karşı başarısız taarruzu bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on altı. Orta Doğu cephesi, İngilizlere karşı Osmanlı Savaşı, Arap İsyanı bin dokuz yüz on altı bin dokuz yüz on sekiz. Rusya'nın çekilmesi, bin dokuz yüz on yedi yılında gerçekleşen Bolşevik devrimi sonucunda Rusya, Brest-Litovsk Antlaşması ile savaştan çekilmiştir. A B D'nin katılımı, A B D'nin bin dokuz yüz on yedide savaşa girmesi, müttefik güçlere yeni güç ve kaynak sağladı. Almanya'nın teslim olması, on bir Kasım bin dokuz yüz on sekizde Almanya mütarekeyi imzalayarak teslim oldu. Versay Antlaşması, bin dokuz yüz on dokuzda imzalanan antlaşma Almanya'yı zor koşullar altında bıraktı. Yeni devletler ve sınırlar, Avusturya Macaristan, Osmanlı ve Rus İmparatorlukları dağıldı. Yeni devletler kuruldu. Sosyal ve ekonomik etkiler, milyonlarca insan öldü veya yaralandı. Büyük ekonomik ve sosyal yıkım meydana geldi. Milletler Cemiyeti, dünya barışını korumak için kuruldu ancak etkisiz kaldı. İkinci Dünya Savaşı, modern savaşların acımasız gerçeklerini gösteren ve yirmi yüzyılın geri kalanını şekillendiren büyük bir çatışmaydı. Bu savaş aynı zamanda İkinci Dünya Savaşı'na zemin hazırlayan birçok siyasi ve ekonomik sorunun da temellerini attı.